Düşük basınçla kaynayan okyanuslar, uzaylı yaşam için yeni bir ipucu mu? Buzlu ayların kaynayan okyanusları, yeraltı dünyalarında yaşam izlerini gözden kaçırıyor muyuz? Ancak kilometrelerce kalın buz tabakasının altında, karanlıkta saklanan dev okyanuslar bulunur. Bu gizli denizler, dev gezegenlerin güçlü çekimiyle sürekli sıkışır, gerilir ve ısınır. Bazı küçük uydularda, özellikle Mimas, Enceladus ve Miranda'da iç basınç o kadar düşer ki su yüksek ısıyla değil, düşük basınç nedeniyle kaynamaya başlar. Bu kaynama, buz kabuğunu alttan yukarı doğru zorlayarak çatlaklar, sırtlar ve tuhaf coğrafi desenler oluşturur. Dışarıdan ölü görünen uydular aslında içlerinde kozmik bir enerjiyle kaynıyor olabilir. Peki bu sessiz yüzeylerin altında sürekli hareket eden ve şekillenen bir okyanus dünyası saklanıyor olabilir mi? Bu kaynayan denizler yaşamın barınabileceği sıcak cepler yaratıyor olabilir mi? Ve biz bu uzak buzlu ayların yüzeyinde dolanırken en kritik ipuçlarını fark etmeden geçiyor olabilir miyiz? Haberin tamamı bizsiziz nokta com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.